Hayranlar J Y P Entertainment'ın özür dilemesine inanmadığı için FREETWICE Twitter'da trend oluyor. Pek çok hayran, müzik videosunu övdü, ikisi de Retro Funk şarkısının kız versiyonunu söyleyerek olağanüstü bir iş çıkardı. Ancak hayranlar, Dahyun'un daha önce başka bir kız grubu üyesinin de giydiği çok tanıdık bir kıyafet giydiğini fark etti. Tartışma, özel yapım, modernize edilmiş hanbok tasarımlarındaki çalışmalarıyla tanınan tasarımcı ve görsel yönetmen Kim Balkon'un sosyal medyasında özel tasarım çalışmamın bir videoda yer almasıyla başladı. Ben katılmadım. Sorun ortaya çıkar çıkmaz, J Y P Entertainment hızlı bir şekilde resmi bir açıklama yaptı ve olay için özür diledi. Şirket, "Merhaba, ben J Y P Entertainment. Dahyun ve Chaeyoung'un Melody Project videosunda görülen kıyafetle ilgili olarak, bu hanbok parçası bir hanbok distribütörü aracılığıyla satın alındı, ancak yine de başkalarının çalışmalarıyla benzerliğini tam olarak anlayamadık. Bu hata için içtenlikle özür dileriz." Şirket hayranlardan ve netizenlerden özür diledi, ancak netizenler J Y P Entertainment'ın açıklamasından memnun değildi. Koreli netizenler bu utanç verici diyen bir çevrimiçi topluluğa toplandı, bunu nasıl bilemediler? Blaze Pen'in müzik videosu o kadar popülerdi ki, hanbok tasarımı bile ödül kazandı. Hanbok distribütöründen yeni aldıklarını söyleyerek, sadece bir bahane. Bu sadece Twice'ın stilist ekibinin ne kadar dikkatsiz olduğunu gösteriyor ve lütfen J Y P Twitter gibi popüler sosyal medya mecralarında fikirlerini paylaşan uluslararası hayranlar da sohbete katıldı. Bu uluslararası hayranlar, dünya çapında hızla trend olan FREETWICE ve hashtag JYPOut hashtag ile mesajlarını tweetlediler.